Oy verdim gittin beni oy, oy verdim gittin beni. Allah'ından bulasın oy, Allah'ından bulasın. Diyor Meliha Okur. Biz de takım oyuncusu olarak bugün evet birlikteyiz.
Evet.
Ee, o bir efsane.
Değil.
Benim hocam aynı zaman.
Değil, değil.
Öyle Meliha Hanım, öyle.
Ama biz iyi bir takım oyuncusuyuz.
Evet. <laughs>
iki bin yirmi beş yılında Now T V'de Benden Söylemesi programının onuncu yılını birlikte kutlayacağız.
Eski Fox. Evet. Ama tabii ki e, bunun yanı sıra Meliha Hanım'ın öyle bir e, yaşam e, alanı var ki ben imrenerek bakıyorum. Keşke onun gibi olabilsem diyorum. Çünkü bir arıyorum rafting'deyim diyor. Bir bakıyorum başka bir ormandan, başka bir dağdan çıkıyor. İnanılmaz bir enerji ve döngüsel ekonomiden tutun, sürdürülebilir yaşama kadar gerçekten bu hayatın, çağın e, yakalanmasının ne kadar önemli olduğunu bana hep siz anlatıyorsunuz Meliha Hanım.
Sağ ol Merveciğim.
Ama bugün de anlatacaklarınız var belki.
Bugün evet, evet.
Seyircilerinizle siz bol bol sohbet edin.
Baş başa. Şimdi bu salonda okumuş, yazmış, dünyayı ve Türkiye'yi, aslında geleceği de öngörebilen, entelektüel düzeyleri de tahmin ettiğim gibi bir parça yüksek insanlar var. Hepimizin, bizim gibi insanların egoları yüksektir. Her şeyi biliriz, her şeyi planlarız ama zaman yönetiminde Türk olmanın getirdiği özellikle hep sınıfta kalırız. Ben size bir beyin avcısı şirketinin ya da yaşam koçu falan sevmiyorum bu kelimeleri. Gidip atın, boş işler bunlar. Neyin koçu bunlar ya? Koç moç yok. Sonuçta insanın insanla konuşması var. Niye böyle başladım? Ben rafting yapıyorum. Niye yapıyorum? Risk yönetiyorum. Çünkü raftingde kayaların arasından salı devirmeden geçmek için takımla uyumlu olmanız lazım. Kanyonlara iniyorum. Sadece bir yere odaklanıyorum ve bakıyorum. Eğer oraya odaklanmazsam kafamı gözümü yarabilirim. Kafamda tabii ki kaskım var, e, bacaklarımda, vücudumda her ne kadar çelik e, koruyucularım olsa da dağlarda tırmanıyorum, kaya tırmanışı yapıyorum, suyun altına dalıyorum. Hiçbirinin önemi yok. Koşuyorum ben. Yılda ortalama sekiz maraton koşan biriyim.
Övünmek gibi olmasın. Bu salondaki herkesi de hareket etmeye, spor yapmaya ve kendini yeni dünyaya hazırlamaya davet etmek zorundayım. Çünkü birazdan ben kimim dediğimde bir sorunun yanıtını beraber arayacağız. Ben onun için böyle başlamak istedim. Çünkü bu salonda baktım çok kadın var. Konuşmacıların arasına baktım, çok kadın göremedim. Gönül isterdi ki şu sahnede en az beş tane kadın sıradan hikayesini anlatsın, bu bile yeterdi. Çünkü ben feminist bir kadınım, kadın hareketine inanıyorum ve e, sanayi toplumundan bilişsel topluma geçerken aradaki fırsat penceresini kadınların kapatacağını düşünüyorum. O yüzden İnşallah bir dahaki sene toplanırsanız burada kadın hikayeleri, kadın anlatıcıları olsun isterim. Sözü uzatmayacağım. Ben bunları yapıyorum, hareket edin, kendinizi yenileyin diye koydum ama ben kimim? Bir gazeteciyim. Gelin bir de ona bakalım. İkinci video gelsin.
Yağmurlu bir günde güne sanatla başlıyoruz. Yanımda İş Bankası'nın Dinamik Genel Müdürü var, Hakan Ak. TÜSİAD'ın ikindeyiz. Bu TÜSİAD önemli. Niye? Çünkü sonunda demokrasi diye diye patronları eşitlemiş. Yeni dünyanın yabancısıyım ben. Yanımda da yeni dünyanın yabancısı ama bu yabancılığı ilk ifşa eden isim var. Faruk Eczacıbaşı. Türkiye Bilişim Vakfı'nın beyni ve her şeyi.
Kişinin kalmasını istiyorum. Bu ekranda gördüğünüz beyefendiyi tanıyan var mı? Bu salonda. Sizin gibi bir mühendis, Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde elektronik okumuş. Okulu bitirmiş, Türkiye'de iş bulamamış. Soluğu Amerika'da almış. Bugün dünyada yaşayan yüz mucidin otuz sekizincisi ve sanayi toplumundan bilişsel endüstriye, topluma geçerken bugün kullandığımız Wi-Fi, AirDrop, etiketleme, daha sayayım mı? Binlerce e, ürünün sahibi Ceyhan Karaoğuz. Lütfen kendisini tanıyın ve iletişim kurun. Ben kendisiyle iki hafta önce bir davette, bir masada tek başına otururken tanıştım. Çok mütevazi, onu bulamazsınız sosyal medyada etiketlemede. Çünkü onlarla kafayı bozmuş, o onlar üzerine çalışıyor. Sabancı Üniversitesi'nde bir konuşma yapmış, yapay zeka ile çalışan ki dünyanın iki büyük yapay zeka şirketinden birinin tepesindeki isim bu kişi. Onun için Türkiye'ye gelmiş. Dedim ki bu kadar niye mütevazisiniz? Yo dedi, ben işimle kendime anlatmaya çalışırım. O yüzden Ceyhan Bey'i çok önemsiyorum. Ve Ceyhan Bey gibi Türkiye'nin, dünyanın her tarafına yayılmış, dünyaya yayılmasına gerek yok. Türkiye'de bile yenilikçi iş yapan her bir insanın bu sahnelerde yer alması gerektiğini düşünüyorum. Onun için söze tabii ki küresel ısınma mı, küresel soğuma mı diye başlayacağım ama sanayi toplumundan bilişsel topluma geçerken hepimiz panik halindeyiz değil mi? Paniğimiz, biz nereye gidiyoruz? Dünya nereye gidiyor? Kendi elimizle bozduğumuz düzen hepimizi korku içerisinde bırakıyor. Ben hiç korkmuyorum. Nedeni çok basit. on sekiz bin yıldır dünya küresel ısınma sürecini yaşıyor. Küresel ısınmadaki dünya buzul dönemleri yaşıyor. O yüzden önemli olan küresel ısınma değil, küresel soğumadır. Küresel soğuma buzul çağıdır, küresel ısınma yağmur çağıdır. Yağmur çağında olmanın avantajlarını kullanmak zorundayız. Buzul döneminin başlayacağına dair iklim bilimciler görüş beyan ediyorlardı. Allah'tan güneşteki patlamalar ve e, e, öbek öbek gelen çöl tozları sayesinde dünya daha rahat nefes alacak. Hele bizim bölge ısınma sürecinde olan bölge. O yüzden iki bin otuza kadar daha rahat yaşayabileceğimiz, bize korku gibi sunulan pek çoğu çok olayın gerçekleşmeyeceğinin burada altını çizebilirim. Ben bir bilim insanı değilim ama bilim kuraklığı yaşayan bu ülkede bilim insanlarının, özellikle deniz bilimcilerin, yani onlar küresel ısınma ve küresel soğuma meselelerini çok iyi analiz ederler ki Türkiye'de sayılar o kadar fazla değil. Bu deniz bilimcilerinin tüm raporlarını, kitaplarını okurum, kendileriyle bu konuyu tartışırım. O yüzden bolluğun, bereketin temsil edildiği küresel ısınmadan korkmamamız gerekiyor. Bizi korkutacak olan Küresel soğumadır. Dünyaya bakın, on sekiz bin yıl dedim. Mesela dokuz yüz yıla hemen dönün. dokuz yüz yılında dünyaya baktığımızda bir anda buzullar erimeye başlamış. Bugünkü gibi havalar sıcak ve kuzeyde yaşayan Vikingler dediğimiz grup sallara asılmış, kendilerine adar alan aramaya başlamışlar. Gidince bir bakmışlar ki yemyeşil bir adı, ada. Adanın adı Grönland. Grönland'a yerleşmişler ama bin yılından sonra buzul dönemi başladığı için küresel ısınma sürecinde Kuzey Avrupa'yı kar, buz sardığı için bir kısmı orada kalmış, bir kısmı yok olmuş. Her ne ise Nuh tufanı bile bu dönemlere aittir. Hikayeleri uzun uzun anlatmaya gerek yok. Ama ondan sonraki dönemde mesela Haçlı Savaşları, e, Kuzey Avrupa'nın buz içinde kalması, e, ekilen toprağın olmaması herkesi arayışa itmiş. Yani yukarıdan aşağıya bereketli hilal dediğimiz bizim coğrafyaya doğru Haçlı seferlerinin başlamasının ana sebebi de budur. Biz Türkiye olarak neredeyiz? Bereketli hilal üzerinde yüzyıllardır yaşıyoruz ama bereketli hilalin kıymetini bilmeyen insanlarız. Bugün o bereketli hilali toprağına, suyuna sahip çıkmayarak bu bereketli hilalin bereketli topraklarını betona teslim ederek yol açmaya çalışıyoruz. Temel sorunumuz bu. Ben ne küresel ısınmadan korkuyorum, küresel soğumadan korktuğumu söylemek zorundayım. Ama küresel ısınmadan korkmuyorum. Bilim kuraklığından, bilgi kuraklığından daha çok korkuyorum. Çünkü bu ülke hala iklim değişikliğinin yarattığı sonuçların yol açtığı krizlere iklim krizi diyor. Küresel ısınmanın herkesi mahvedebileceğini sanıyor. Küresel ısınma yağmur demek, yağmur, bolluk, bereket demek olduğuna göre duracağız. Duracağız ama biz ekonomiye bakacağız. Neden? Çünkü bu iklim değişikliği tüm dünyadaki sanayi toplumundaki değişimle birlikte her şeyi alt üst ediyor. Nasıl ediyor? iki bin elli yılında dünyada her yıl otuz sekiz trilyon dolar para harcanacak. Ne için? İklim değişikliğinin yarattığı e, etkilerin e, yenilenmesi, farklılaşması için. Ama şunun altını çizelim. Son dönemde yaşadığımız, doksanlardan bu yana yaşadığımız ısınmanın ana sebeplerinden biri biziz. Biz insanoğlu. Belki bu ülke değil ama dünyanın gelişmiş ülkelerinin fütursuz, kontrolsüz kar hırsıyla her şeyi elde etme hastalığının yarattığı bir sonuçtur. Ve ne yazık ki bu süreç içerisinde en az günahı olan, en az suçsuz olan kıtalar ve ülkeler daha büyük acı çekecek. Çünkü fatura onlara daha ağır çıkacak ve dünyaya baktığımızda, dünya ekonomisine baktığımızda iki bin elli yılında dünya ekonomisindeki gelirin yüzde on dokuzu bu dönemde iklim değişikliğinin getirdiği kriz için yapılan harcamalarla kaybolup gidecek. Herkes etkilenecek. Mesela biz etkileneceğiz. Güney Avrupa etkilenecek. E, Güney Asya etkilenecek, Afrika etkilenecek. Bunu biliyoruz. E, Amerika, Fransa, Almanya da etkilenecek ama orada duracağız. Etkilenecekler. Şimdiden onun için gayet iyi hazırlıklar yapıyorlar. Nükleer santraller ve nükleerin yeniden kullanımına ilişkin düzenlemenin altında yatan budur. Su kaynaklarının yeniden kontrolü ve hesabı budur. Biz olaylara böyle bakacağız. Yüzeysel günlük yaklaşımlarla hiçbir yere varmamız mümkün değil. Biz etkileneceğiz diyorum. Çünkü toprağımıza ve suyumuza sahip çıkamadığımız için sömürgeleşme ihtimalimiz çok yüksek. Bana soruyorlar, iyi güzel hoş herkes etkilenecek de mesela G yedi ülkeleri ne olacak diye soruyorlar. Ben de onlara diyorum ki onlar obezleşecek, para kazanacaklar ve onların işini ne kolaylaştıracak? Onların işini bilişsel dünya kolaylaştıracak. Tüm dijital baronlar oradan geliyor. Ben bu sabah fakültedeydim. Derste Spinoza'yı işliyorduk. Biz zihin felsefesini beceremeyen bir ülkeyiz. Yaratıcılık falan yok. Kendi kendimizi kandırıyoruz. Halbuki ahlak ve etik gibi temel bir sorunumuz var. Oysa onlar kendi gelecekleri için dünyadaki bu sürecin mimarı olarak suçu tamamen kendi üstlerinden atıp dijital baronlar kanalıyla iki bin otuzda karşımıza çıkacak yepyeni dünyanın en güçlü patronları olarak karşımızda olacaklar. O yüzden akıllı olmamız lazım.
Peki Türkiye ne yapacak? Beş dakika kaldı. Çok kısa onu anlatacağız. Türkiye'nin işi zor ama şu veriye bakalım mı? Bir veri göstereceğim. Çok sevgili bir ahbabım hazırlamış. Sadece onu kullanacağız. Türkiye ekonomisi bugün ne durumda? Buraya bakacağız ve dört dakikada Türkiye nereye gidiyor? Kısaca bunu anlatıp çıkacağız. Çünkü herkes her şeyi biliyor bu ülkede. Ben niye kendimi yorayım? Ekonomi ne olacak? Siyaset ne olacak? Dış politika ne olacak? Taksiye biniyorum, taksici bile bana dış politika anlatıyorsa benim konuşmamam gerekiyor. Size son bir şey vermiştim. Hemen onu ekrana getirirseniz konuşmayı. Evet, biz bu durumdayız. Bizim özetimiz bu. Peki buradan nasıl çıkacağız? Biz ne yapacağız? Mesela sizin çalıştığınız sektör bu sene güzel para kazandıracak mı size? Ana sorun bu. iki bin yirmi beşe baktığımızda Türkiye'yi ne bekliyor? Bana sorarsanız Türkiye'nin işi gerçekten zor. Türkiye sermaye fukarası bir ülke ve Türkiye hiçbir yapısal dönüşümü yapamayan bir ülke. Çünkü Türkiye'nin ne olursa olsun ekonomik krizleri aşmak için yeniden yapılanmaya, adam gibi sağlam bir kalkınma programına ihtiyacı var. Bu kalkınma programının özünde insan ham maddesi dediğimiz insan kaynağı ile bilişsel dünyayı, yani yapay zekalı yeni gelişen dünyayla entegre olması lazım. Tabii bilişsel dünya sadece robotikler falan değil, yapay zeka üzerinden değil, coin dünyasından değil, bambaşka bir dünya. Düşünemediğimiz kadar farklı bir dünya geliyor. Bazen paniğe kapılıyorum ben. Bu dünyanın gerçekten çok yabancısıyım diye o dünyayı anlamaya çalışıyorum. Tam da böyle bir dönemde ekonominin içine girdiği bu krizin ana sebebini dış politikadaki açık ve net Politikaya, dış politikaya ve jeopolitiğe bağlıyorum. Çok basit. Türkiye uzun bir süre e, yeni Osmanlıcılık ve bana göre e, neyi siyasal İslam odaklı bir yaklaşımla bereketli hilal üzerinden en önemli kaynak olan Doğu Akdeniz'e inmeyi denedi, yalpaladı. Bir sağa gitti, bir sola gitti. Sonuç ortadadır. Ekonominin krize girmesinin ana sebeplerinden biri budur. Bu konunun çok iyi irdelenmesi, tartışılması gerekir. O yüzden iki bin yirmi beşe geldiğimizde bugünün ekonomi yönetimi sıkı para politikasını uygulayabilir ama sıkı maliye politikası da uygulayabilir, ancak bu anlayışla kısa vadede sorunları çözer, orta ve uzun vadede sosyal krizle birlikte ülkenin değişimi için bambaşka bir açılım yapması gerektiği üzerinde durmalıdır. Ben artık ekonomik krizden değil, sosyal krizden korkuyorum. Çünkü devletin görevi vardır. İnsanlar bugün açlık sınırının altında yaşıyor ise, nefes almakta güçlük çekiyor ise, kemer sıkmaya dayalı ortodoks politikalar, zaman zaman heterodoks politikalarla da çok fazla çıkış olmadığını biliyorum. Diyorum ki yanınızda çalışanlar var. Onlara ne kadar maaş veriyorsunuz, ne kadar ücret veriyorsunuz bilemiyorum ama iş verimliliğini artırmak için daha çok para verin. İnanın iki bin yirmi beşte çok daha fazla para kazanırsınız. Bu sene biliyorum yüzde üç ile beş arasında karlılıkla şirketleri kapatırsanız size şapka çıkaracağım. Hodri meydan, yolunuz açık olsun diyeceğim çünkü gerçekten iş yapmak zor. Yolunuz açık olsun. Ben şanslıyım. Sizi takip ediyorum. Sizse hayatın içinde var olmaya çalışıyorsunuz ama inandığım tek alan var. İhracatta şansınız var değil mi? İhracatta şansı olanlar var mı burada? Ses çıkmıyor. Var. Türkiye, Çin ve Hindistan'dan sonra bin altı yüz ürünü ile Dünya Ligi'nde tedarikte üçüncü sıraya yerleşmiş bir ülkedir. Birkaç ay sonra, bu akşam F E D ne diyecek bilemiyorum. Bir faiz artırımı gelirse iyi ama Avrupa Merkez Bankası faizleri indirmeye başlayacak ve ihracat yapanlar için önümüzdeki dönem nefes alabilecekleri bir süreç başlayacak. Türkiye'de işler zor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İşiniz zor ama insana yatırım yapın.
En büyük sermayeniz insan kaynağıdır. Teknolojiye yatırım yapın ve stratejik ortaklıklarla nefes alın. Çünkü bir dahaki sene burada ne beyaz yakalıyı ne mavi yakalıyı konuşacağız. Sadece yeşil yakalılar geliyor. Onlara bakacağız. Yani yeşil ekonomide hazırlık ne durumda ona bakacağız. Sağ olun diyorum. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz Meliha Hanım. Ee, ağzınıza sağlık.
<laughs>
Her zamanki gibi güzel şeyler anlattınız.
Bay bay.
Şimdi